Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyunda <laughs> ya şu dikkate alamıyorum ki kendimi ya. Görevler oyuna ek geldi. Egg'ler geldi. Ben hepsini yaptım. Hepsinin kolay yolu. Videodayım, video. Video. Video, video. Az koydum sonuna. Video, video. Videodayım. Bak video. Videodayım. Bu arada arkadaşlar şu şekilde küçülme bug'ını bundan buldum. Toprak Enes. İzliyor mu bu videoyu şu an? İzliyor mu? Pat. Kafanı inerim böyle. Şimdi arkadaşlar ilk bu bug'ın nasıl yapıldığını, ondan sonra da nasıl bütün görevler hızlı bir şekilde hepsinin kolay yolu nasıl onu göstereceğim. İlk önce bir reset atalım. Şöyle gördüğünüz gibi küçücüğüz. 4 altınım neden var? Sandık açtım. 50 tane şundan açtım ondan. Ondan sonra da kasmadım. Dükkanda 50 liraya şeker satılıyor. Hızlı olun alın. Bakın. Mavi şekerden yiyorsunuz. Bu arada boss kesince size şunlardan bir de şundan verecektir. Bakın şundan verecek. Bu ne işe yarıyor? Şu işe yarıyor. Sona gidelim hadi bununla. Vay yo. Ama ben geri gelmek istiyorum. Beni geri getirin. Arkadaşlar herhalde biz cidden sona gidiyoruz. Biz bunun içindeyiz şu an. Biz buyuz yani. Tabi tabi tabi. Ben bilerek indim bu arada. Neyse reset atalım. Vallahi enter'a basmamıştım. Attı yine de. Neyse. O zaman hadi. Şimdi ilk mavi candy yani mavi şekeri yiyorsunuz. Nerede mavi şeker? Burada. Blue candy. Herhalde öyle. Yiyorsunuz. Sandalye koyacaksınız. Sandalye. Altınıza koyun oturuyorsunuz. Bunu silin. Tekrar koyun böyle oluyorsunuz. Tamam. Şimdi geçelim görevler en kolay nasıl yapılır. İlk önce harpunu alacaksınız. Şey böyle yapılıyor denizaltı. Şimdi şey. Ondan sonra buna vuruyorsunuz. Tamam artık alabilir. Ne yapacağım?
Abi bağlamadım mı ben bunu? Dur bağlayalım. Şimdi arkadaşlar bakın. Hız şekeri yiyin, biraz daha kolay yakalayabilirsiniz. O da sarı yellow candy. Yiyin, tamam. Gel buraya. Ya kaçmaman gerekiyor senin. Bunun seni tutması gerekiyor. Şöyle yaklaştıralım. He, tamam. Birincisi denizaltı yumurtası böyleydi. Aa, bu da onu yapmış. Onu videoda göstermiştim. Şimdi de normalde ne kadar zor ona bakalım. Normalde de böyle. Burada da zıplama şekeri yiyebilirsiniz. Gel buraya. Neyse bunu bırakalım. Silebiliyorduk da. Şimdi buna bakalım. Buna gelirsek harpun koyuyorsunuz. Harpun. Harpunu koyuyorsunuz. Aa, oyun çöktü. Oyun çöktü. <laughs> Arkadaşlar oyun çöktü şu an. Evet, oyun çöktü. Neden ya? Bekleyin, tekrardan girerim. Neden şu an oyun çöktü onu merak ediyorum ya. Neyse tekrardan giriyoruz. Bir şey yaşandı herhalde orada. Ne oldu, ne oldu? Neden? Ondan sonra da boss'u nasıl kesebilirsiniz onu göstereceğim. Şimdi burada da buz yumurtası var. Tamam. Şimdi harpunu alıyorsunuz. Aa, bakın cüce de var. Bu zaten kolay zaten. Normalde de kolay. Alıyorsunuz, başlatın. Ortadakine vur. Siz ortadakine vurun. Kendinize vurmayın. İnternet kesildi. İnternet kesildi. İnternet. Yani bakın bu. Tamam, bu yumurta da böyle size gelecektir. Şimdi sıra cücede. Bu birazcık zorlayabilir aslında ama neyse. Şimdi ilk önce ankor bloğunuzu kapatıp Mat Rotation'ı açıyorsunuz. Ondan sonra tutkal bloğunuzu alacaksınız. Tutkal neredesin?
Tutkalı alıyorsunuz. Gidin yanına. Vur. Bir tane böyle yapıyorsunuz. Bir daha içine koyuyorsunuz. Böyle oluyor. Bunu silin. Karakterinizin şaftı kayması gerekiyor. Eğer böyleyse doğru yaptınız. Şimdi ondan sonra buraya harpun koyacaksınız. Tamam. Yumurtayı vuruyorsunuz harpuna. Görevi başladı. Nerede diyor? Burada diyor. Bakın. Burada diyor ya. Yanındayım. Tekrardan götürüyor. Burada ya. Hop. Aa, burada bug oluyor bazen arkadaşlar. Bazenleri bu şekilde bug'lar yaşanabilir. Ama siz yapabilirseniz bu şekilde yapın arkadaşlar. Bazen oluyor bu şekilde bug'lar. Tekrardan deneyelim. Yani normal bir şey bu şekilde bug olması. Aa, bakın bu şekilde yaparsanız biraz daha rahat yapabilirsiniz. Baksanıza nasıl olmuş şimdi. Hızlı hızlı iki defa koyun arkadaşlar. Siz de bakın bu şekilde daha güzel oluyor. Şop vuralım. Ama şöyle dipten vursak biraz daha güzel olacak bence. Çünkü yanında doğarız. Durursa değemiyorum ya şu an arkadaşlar. Hayır. Muhehehemiş. Bak yanındayım. Şelalenin yanındasın ama ben de senin yanındayım. Cipti cipti. Olmadı arkadaşlar. Çalışmıyor bu. Tamam, çalışıyor çalışıyor. Ben yapamadım. Neyse arkadaşlar şuraya çıkalım hadi. Sabitlenirse cidden şaşacağım. Yok, sabitlenmedi. Şuraya sabitlenir mi? Zıplayarak vurdum. Sabitlenmedi. Sabitlensene. Sabitlen sabitlen sabitlen. Ben de beyaz takıma giderim. Jip. Jip. Pata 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 pata. Arkadaşlar çoğunluğunu bu şekilde yapıyorsunuz zaten. Aslında hepsi böyle. Yani pek gösteremedim aslında size. Ama şimdi boss'u, önemli olan boss nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi boss fight'a geliyorsunuz. Hepsini yapmış olmanız gerekiyor. Şimdi buraya geliyorsunuz. Hepsini aktif edeceksiniz. Zaten bu normal. Hepsini aktif ediyorsunuz.
Bunu ben normal yumurta sanmıştım ama buymuş. Plush topmuş. Şimdi hepsini aktif ettikten sonra şurada bir tane şey açılacak. Asansör gelsin. Tamam. Asansör geldi. Şimdi burada 60 saniye size bekletecek. Yani bir dakika burada beklemeniz gerekiyor. O zamanlar artık bir şey yapıyorsanız yapın. Artık ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde yaptıktan sonra biraz bekliyorsunuz burada. Bekle. Boss'a gel. Bug'u var. Bug'unu göstereceğim arkadaşlar. Bakın geliyor. Araba renk. 1, 2, 10, 10, Anlamadım. Neyse artık yorumlara yazarsın orada ne yazdığını. Hashtag'de de biraz. Şimdi kapanıyor ya. Bakın kapanırken şimdi size Infected Cloud diye bir yer mi işte oraya atacak. Inner Cloud. Buraya geliyorsunuz. Shift Lock switch açacaksınız. Bilgisayarlarda oluyor sadece Shift Lock. Onu söyleyeyim. Şimdi Shift Lock açtıktan sonra bekleyin burada. Şu katları geçsin. Hadi bakalım. Geç, geç, geç. Katları geç, geç katları, geç, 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 geç. Siz de arkadaşlar bu şekilde bir sürü şu mor toptan kasabilirsiniz. Buraya geliyorsunuz. Don't press diyor. Tabii ki basacağız. Don't press dediği için basmamız gerekiyor değil mi? Basın. Bu buradan çıkacak, size sinirleniyor. Tamam. Sinirlenme işte. Bakın buraya atlıyorsunuz. Geri geri zıplayın. Geri geri zıplayın. İlla ki bir sefer çıkacaksınız oraya. Aa öleceğim. Aa burada vardı. Ya. Olmadı. Olmadı. Tekrar deneyelim.
Reklam yapma. Üstüm zaten. Neyse reklam yapayım. Şiş. Bakın bu şekilde çıkacaksınız. Çıkın, çıkın, yukarı çıkacaksınız elbette. Aa, çıkmıştım daha demin. Zıplamasaydım olacaktı ya. Arkadaşlar daha demin olan yeri gördünüz mü? Altta bu yılda bu atın haritası var. Ben gördüm arkadaşlar, siz gördünüz mü? Sona gidiyor. Oradan anlaşılıyor zaten. Neyse bari bir normal keselim şunu. Aa bakın çıkmış. Aa. Yaptı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uf, tamam. Ben de yapsam keşke. Bu şekilde sadece izliyorsunuz. İkinizden birisi çıksa da oluyor arkadaşlar bu arada. Siz burada bekleyeceksiniz sadece. Telefon düştü. Bekliyorsunuz burada böyle. Eğer iki kişi oynuyorsanız birisi eğer geçtiyse arkadaşlar eğer birisi geçtiyse zaten olur. Beni arıyorlar şu an telefondan ama bekliyorsunuz. Yani ne yapacak? Bu kadar basit ya. Şu boss'u kesmek bu kadar basit. Biz de gelmeyi deneyelim şimdi oraya. Size göstereceğim çünkü. Bakın. Orada bir yere çarpıyorsunuz. Gördünüz mü?
Aa düştü. Aga be. Aa, orada geçmeye çalışıyor. Da neyse arkadaşlar. Onun üstüne çıksana. Koşup koşup onun üstüne aga be. Arkadaşlar bu şekilde siz de yapabilirsiniz. Saçımı yiyor. Neyse zaten 9 tane vardı bizde, evet. Açılsın bir daha. Açılsın. Açılsın. Kendi. Neyse arkadaşlar bu videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kısa bir video olduğunun farkındayım. Hiç de kısa değilmiş zaten. O zaman görüşürüz. Bay bay. Bu videoda pek gösteremedim. O zaman bay bay.